BİLGECE, hoş geldiniz.
Şengülüşler, hoş geldiniz.
Evet, ikinci bölüm. Bugünkü konumuz ne Bilge? Bugün aslında aynı yerdeyiz, aynı evdeyiz. Ee, ve konuşurken dedik hadi gel, gel bir canlı yayın mı yapalım? Sonra Zoom'dan yaptık.
Esasında şeyden kaçtı arkadaşlar hocam bugün. Yaratım dediğimiz bir kitap projesi var onun. Ee, şimdi belki ikincisine dönmeye çalışıyor. Fakat bu kaçıştı. Özgüvenden bahsetsek daha iyi olur sanki.
Hmm.
Heh.
Şimdi güven olmadan öze gidebiliyor muyuz acaba? Öz ne hocam?
Yine gördüğünüz gibi sorularla başlıyoruz.
<laughs> Güçlü mü sorular?
Yani çok çok güçlü geldi. Çok öldüm ben, öldüm ben, öldüm ben.
<laughs>
Hocam özgüven var yani e, yaratım niye yok? Ben onu anlamadım yani.
Şimdi tanımlar çok güzel. Özgüven, yaratım.
Hı.
Hadi o zaman önce özgüvenle başlayalım.
Özgüveniniz var mı hocam?
<laughs> Olmalı mı?
Heh.
Her zaman özgüvenli mi olmalıyız?
E sen zaten ezber bozan diye geçiyorsun tarihe.
<laughs>
Öyle geçsin. <laughs> Yani kırk yılın başında bir özgüvenim vardı. Onu da içine edeceğim. Edeceğim diye çok korkuyorum gerçekten.
Ha, burada bir özgüvensizlik var değil mi? <laughs> Evet.
<laughs> Yani olsun mu hocam? Ya da olmalı mı olmamalı mı?
Olursa ne olur?
Allah arkadaşlar gene bizim güçlü sorular biz elimizde değil yani.
<laughs>
E, <laughs> onu olsaydı bunu.
Kendimiz güçlü olmak değil derdimiz.
Ha?
Sorularımızın güçlü olması gerekiyor.
Evet, evet.
<laughs>
Hocam sanki soruların güçlülüğünden o kadar kas yapmışız ki kendimize kas kalmamış. Öyle mi? <laughs> Vallahi kendi kendi söylüyoruz, kendimiz gülüyoruz ama.
Peki. <laughs> Aslında eğleniyoruz. Hayat da böyle bir şey değil mi? Eğlendiğim bir iş yapmak, değil mi?
Evet, özgüvenim olmasa da. Değil mi?
Ee, özgüvenimiz olmasa da e, yani bunun varlığını da çok araştırmak ne kadar doğru bilmiyorum. Yani özgüven tabii ki çok gerekli. Birçok işin, çalışmanın özgüveni, özgüvenli olmak çok kıymetli bir şey. Tabii biz burada hiçbir öğretim, öğretiyi tiye almıyoruz. Aslında biz kendimizi tiye alıyoruz burada, değil mi hocam?
Ya zaten bütün bu programları başlatmamızın nedeni de o. Her öğretiye saygı sunup biz kendimizle dalga geçip öğreti kurmaya çalışan tarafımızla birazcık mizah yapıyoruz.
Evet. Bak şimdi. Ya, hoş geldiniz Bilge Öztoplu yazar.
<laughs>
Bir özgüvenli konuşunuz burada.
Ya yok hocam, estağfurullah.
<laughs>
Sizin yanınızda. <laughs>
Şimdi şöyle, e, tabii tabii.
Ha, lafı koydum galiba ortaya. Tamam, ortada laf.
Şimdi özgüvenli olmak için hep uğraştık değil mi yaşamımız boyunca?
Hı hı.
Ya özgü ve bizim yaşadığımız bizim çalışmalarda bunun için ihtiyacın olan ne sorusu çok sihirlidir. Burası aslında ne yapar hocam? Bizi eylem adımlarına götürür değil mi? Hareket ettirir.
Hı hı.
Şimdi ihtiyaçlarda özgüvenli olabilmek ne demek? Yani bir insanın özgüvenli olması için ihtiyacı olan ne diye bir gerçek yok. Bu kişiye özel değil mi?
Yapma ya, geliyordu hocam cevabı. <laughs>
Şunu demeye çalışıyoruz. Bilge Öztoplu'nun özgüvenli olması için hiçbir ihtiyacı yok. Maalesef çok özgüvenli.
Vallahi hayır, ihtiyaçlarımın da farkında da olmak istemiyorum artık.
<laughs>
Çünkü farkında olduğum zaman beklentilerimi fark ediyorum. Psikolojik ihtiyaçlarımı fark ediyorum.
Ha, farkında olunca da hep bir şey fark ediyor.
Moralim bozuluyor.
Evet, farkındalık değil mi?
<laughs> Allah.
Yine geldik.
Ama şimdi biliyorum sizin ne söyleyeceğinizi.
Kelimeye geldik.
Fark etmeyin. Fark etmesem ne olur? Fark etmeyin kardeşim. Bazı şeyleri de olduğu gibi yaşayın demeniz bana kendimi çok iyi hissettiriyor.
Hmm. Peki bunu bilmek sana ne hissettirdi?
Hocam bilince sorumluluk geliyor ya. Yapma gözünü seveyim.
<laughs> Ama bilemedin.
Hadi. <laughs> O zaman yok mu sorumluluğum?
Yok.
<laughs> Hocam bu ikinci program, bu kaçıncı programdı? İki mi üç mü bu?
Bilmiyorum.
Bence üç ama geçen programdan bize yorumlar geldi. Çok da yorum. Ve en çok konuşulmasını istenilen konular da dedikoduydu.
Ha.
Yani özgüvenli insanlar dedikodu yapar mı hocam?
Dedikodu. Şimdi dedikodu kötü bir şey mi?
Vallahi dilin zekatı falan diyorlar hocam.
Hı hı.
Yani.
Dedikodu dediğimiz şey aslında ben asla dedikodu yapmam deriz değil mi?
Hmm, hmm.
Şimdi işte biz aslında seninle beraber şu anda aslında yine bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Kendimizin dedikodusunu yapıyoruz.
İşte kendimizin dedikodusunu yapıyoruz. Bu aslında bizim e, peki literatürde ne geçiyor? Yüzleşmek mi oluyor bu?
Ya tabii dalga geçmek, kendimizle dalga geçerek aslında tiye de alarak bir nevi kendimizin dışındaki o benliklerle de e, esprili bir şekilde konuşuyoruz.
Kendimizi mi kabul ediyoruz?
Kendimizi kabul ediyoruz.
Hadi o zaman bir kendimizi kabul edelim mi?
Evet.
Kendimizle ilgili e, yorumlar yazabilirsiniz. Kendinizle ilgili sanki bir başkasının dedikodusunu yapıyor olsaydınız en çok hangi konuda dedikodu yapardınız?
Bak, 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 bak.
Bak geldi.
Hocam insanın kendisine yaptığı zulmü hiç kimse yapmıyor.
<laughs>
Vallahi hakkımda elli kat dedikodu yapsalar daha iyi. Ben kendim çok acımasızım çünkü. <laughs> O zaman biz yüzleşmeye doğru insanları birazcık sevdirmeye mi çalışıyoruz kendimiz üzerinde?
Ha, kendimizi mi sevdirmeye çalışıyoruz?
Kendimizi değil hocam. Kendimizi e,
Doğru anlamamışım, özür dilerim.
yüzleştim mi hocam şimdi? <laughs>
<laughs> Yüzleştim. Yüzleştim ama bilmiyorum bundan sonra hani e, ne, ne olur bilmiyorum yani. E, yüzleşmek bana ne hissettirdi sorusu aklıma geldi birden. O Hı.
Bana da ne geldi biliyor musunuz hocam? Böyle yorumlara herkes mesela bugün bununla tarafımla yüzleştim diye. Herkes bir yazsa var ya. Neler çıkar değil mi?
Evet, evet, evet. Evet, şöyle diyelim o zaman.
Hadi, hadi sen yarat şimdi, yarat, yarat.
Yorumlar şu olsun.
Hadi senin yaratımlarını seviyorum, hadi.
<laughs> Bugün ben hangi konuda yüzleşip hangi konuda önce kendimle ilgili bir dedikodu yazacağım.
Wow.
Sonra da onu tiye alacağım. Nasıl?
Hocam gene bu yeni gelen kartlarınızla ilgili süper bir çalışma bu. Ben anladım. Ya söylemediniz, o lezzetten bahsetmediniz ama yakında piyasada.
Evet. Neydi? Ee, siz e, Bilge Hocam'dan aldığım bir şey e, nefis güzel bir şeydir.
E, ne nefsi e, bak bak lezzete, nefise çevirmek lazım. Yani egolarımızdan faydalanır hale gelmemiz lazım. Onu böyle küçülterek. Yani biz
Ha. Hadi o zaman küçük bir dedikodu yap bakalım Bilge Öztoplu ile ilgili.
hadi yapalım. Bir kere hocam çok güzelsiniz bugün. Bayıldım size. Arkanızdan konuştum.
Sen kendinle ilgili dedikodu yapacaksın.
Kendimle mi ilgili? Vallahi şöyle Mevlana'nın bir sözü geliyor.
Hı.
Şöyle diyor. Duydum ki diyor benim hakkımda konuşmuşsun, dedikodu yapmışsın.
Hı.
Benden korkup da Allah'tan korkmamışsın.
Hı.
Yani ben kendim hakkında dedikodu yaparken korkusuzca.
E hadi yap o zaman bir dedikodu yap. Herkese bir öncülük yapalım ki herkese gel.
Ya bir me- mesela şey diyeyim hocam, yani gırgır şamatayı niye bu kadar çok seviyorsun?
Hmm.
Nedir derdin yani?
Ben ya bak evet ben de şöyle diyorum.
Sen?
Ya Şengül, her yaptığın işte bir keyif mi alman gerekiyor? Bir ciddi ol. <laughs>
Orada mı anlaşıyoruz?
Orada ortada bu.
Çok anlaşıyoruz.
Peki e, yüzleştirmedim ki ben. Sen de sadece kendime dedikodu yaptım. Çünkü yüzleştiğim zaman da bir adım atmam gerekiyor. Bu benim aslında kendimle ilgili yaptığım iyi bir dedikodu oldu değil mi hocam?
Vallahi çok güzel oldu. Şey yani beni de zorluyorsun hani dedikodu yaptın da yüzleş bakalım demek istiyorsun.
Senden geldi.
Ya bu da benden gelsin hocam ne olur ya.
<laughs>
<laughs>
Yargılama. Ön yargılı olma.
Hocam onu da istiyorlar. Yargı, dedikodu, özgüven, yaratıcılık konularına tek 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 değinin diyorlar. Biz yani herhalde günlerce program yapsak e, yetmez yani.
O zaman bugünkü programın aslında e, temeli neydi? Özgüvenle başladık.
Hı hı.
Arkasından dedikoduyla. Şimdi o zaman şöyle yapalım mı? Bu programın, e, bu, bu küçücük böyle küçücük bir aslında kendi aramızdaki muhabbetten şöyle bir şey çıkartalım.
Hı hı.
Herkes özgüvenli olabilmek için birinci soru ihtiyacı olan ne?
Hı hı.
İkincisi, herkes kendisiyle ilgili yüzleşebileceği bir dedikodu yazsın diyelim ve bunu Instagram'da paylaştığımızda da e, yorumları alalım.
Hı. Evet.
Ne diyorsunuz?
Peki o zaman şöyle bir garanti verelim mi hocam? Gelen yorumlara tek tek cevap vereceğiz.
Kesinlikle. E, Bilge Öztoplu, İliş- Şengül Esen Demir, Mutlu Kahkaha Akademisi.
Hı hı. Şengül Demir. İlişkiler Okulu.
<laughs> Burada paylaşacağız bu e, videoyu.
<laughs>
E, ve sizlerden de yorumlarınızı bekliyoruz. Ne diyoruz efendim? Ne haliniz varsa Bilgece Şengül'ün.
Varsa şen, bilgece şen gülüşler ama hocam şen olmadan, oluş olmadan gülüşümüz çok olsun diyemiyorum.
<laughs> Şengül'ün.
Çünkü onlar olmadan hiçbiri olmuyor.
Bir de bilgece de olması gerekiyor. O zaman ne diyoruz? Ne haliniz varsa bilgece Şengül'ün.
Varsa bilgece şen gülün.
Hoşça kalın. <laughs>
<chuckles>